Herkese merhabalar tekrardan, ben Mobidikt'ten Yağız. Bu videoda sizlere nasıl e, bir collision sistemi yapabileceğinizden bahsedeceğim. Yani böyle tam collision sistemi diye, diyemeyebiliriz belki. Emin değilim, hani e, yabancı YouTuber'larda görüp beğendiğim bir konsepti ve hani e, Türkçe bir şekilde sizlere de aktarmak istedim. E, hani bizim bir e, şeyimiz var, wire sphere'imiz var. Yani çizgili bir e, sphere'imiz var diyelim. Türkçeleştirme <laughs> anlamında söylüyorum. Ve bizim hedef objemiz bu sphere'in radiusunun içinde mi değil mi? Eğer içindeyse yeşil ol, değilse kırmızı ol. Bu yeşil kırmızı kısmını siz işte yeş- eğer içindeyse şunu yap, dışındaysa bunu yaparak değiştirebilirsiniz. Ee, kodumuz böyle kısa bir kod. Hemen şu şekilde açıklayayım. Will be checked object dediğimiz konu benim bu kübüm. Ee, yani bakacağımız, içinde mi değil mi diye bakacağımız game object'imiz. Bir de bir radius'umuz var. Bu radius da bu trigger'ın e, radius'u, işte ne kadar küçültürseniz o kadar küçük olur. E, radius dediğimiz şey de R'den geliyor, yarıçaptan geliyor. O şekilde düşünebilirsiniz. Evet, e, kübümüzü de hallettik. E, kübümüzden de bahsettik. Ve şimdi bizim çizdirmemize yarayan, Unity'de, editörde çizdirmemize yarayan bir metot var. OnDrawGizmos bir e, fonksiyon var diyelim. Ve şimdi bunun içinde yaptığımız işlemler artık bizim editör penceremizde, ekranımızda gözükecektir. Hani çalıştırmamıza gerek olmadan. Okey. Şimdi ben bir objenin pozisyonunu alıyorum. Daha kısa işlem yapayım diye. Yani teker teker hepsini, tekrar, hepsini tekrardan bunu yazmayayım diye. O B J pos ismini verdim. Bir de bir origin. Yani başlangıç noktamız bizim transform position'ımız. Yani bu objenin transform position'ı. Yani hatta tam şu nokta diyebiliriz. Evet, güzel, süper. Şimdi benim distance'ımı almam lazım. Distance'ım ne? Benim bu kübümün bu radial trigger olan distance. Tamam, ben bunu aldım. Eğer benim bu distance'ım radius'tan küçükse, yani farkımız eğer bizim radius'tan küçükse biz bunun içindeyiz demektir. E, e, bu şimdi ne demek? Şimdi radius'u genelde böyle hep insanlar şu şekilde düşünebilirler. Hani hep yatayda olan bir şeymiş gibi düşünebilirler. Hani hep böyle şu sağdan girdiğimizde olmuş bir şey gibi düşünebilirler ama sizin yani bir origin noktası şurası, şu kübün olduğu nokta diyelim. Origin noktasından şöyle olan mesafeniz altı ise origin noktasından tepeye olan mesafeniz de altıdır. Yani yarıçap her yerde eşittir sonuçta. Ve bu yüzden eğer siz bu objenin farkını alırsanız, bu fark radius'tan küçükse e bu bunun içinde demektir. Çünkü fark ne yapıyor?
Hani belli bir matematik eşitliği var. Ondan bahsetmeyeceğim size. Ee, o eşitlikten hakimsinizdir diye düşünüyorum. Ama vektörlerin farkını alıyor aslında. Yaptığı şey bu. Distance'ını buluyor ve bize bir float değişken döndürüyor. Ve yani hangi noktadan girdiği önemsiz. Hani şu şekilde içine sokup çıkartabiliriz. İşte içinde değil, içinde vesaire. Ve burada bir lambda kullanımımız var. Gizmos'umuzun color'ı, hani bu işte objemizin color'ını, wire'ın color'ın, çizgilerin color'ını eğer is inside true ise, yani bu if else'tir aslında, şu if kısmı, şu else kısmı, eğer true ise buraya girer, else ise buraya girer. Eğer is inside true ise green, değilse red yap dedik ve wire sphere'imizi çizdiriyoruz. Nereden? Origin noktasından radius e, genişliğinde, radius yarıçapıyla şey yap diyoruz. Yarat diyoruz. Aslında hani bu kadar basit bir konsept. Siz bunu ne yapabilirsiniz? Şunu yapabilirsiniz. Mesela sizin bir objeniz var ve siz Unity'nin içindeki e, gelen bu collider'ları kullanmak istemiyorsunuz. Kendiniz bir collider sistemi yaratmak istiyorsunuz. Elle daha kolay olacağına inanıyorsunuz vesaire vesaire. E, siz bunun için herhangi mesela sphere oluşturup bu sphere'dan şu distance, şu iki satırı kullanarak içinde mi değil mi, collision işlemi gerçekleşmiş mi gerçekleşmemiş, gerçekleşmemiş mi algılayabilirsiniz. Hani çünkü bu direkt aslında collision'da kullanılabilecek bir şey. Ben her yönden her yönden collision'da kullanılabilecek bir şey. Bakın en azından şu şekilde de görebilirsiniz. Tak diye girdiğinde hemen çalışıyor. Bu arada şey olarak düşünmeyin. Hani bunun da orta noktası burası olduğu için orta noktası girdiğinde tak diye çalışıyor. Onu da göz ardı etmemek lazım. Onu da söylemiş olalım. Yani pivot noktasının nerede olduğuna dikkat etmek gerekebilir. Evet, kısa ama öğretici ve eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum. Ee, umarım işinize yaramıştır. Böyle kısa kısa bilgiler vermeye de aslında arada çalışmak istiyorum. Arada bu tarz bilgiler çalışmak istiyorum. Hoşunuza gittiyse bunları belirtirseniz sevinirim. Ve herhangi bir sorunuzda Discord kanalımıza gelip sormaktan çekinmeyin lütfen. Discord kanalında linki açıklamalarda var. Bakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.